Seni sevmek kalbimi temizliyor efendim. Seni sevince ruhumdaki yaralar iyileşiyor. Adını anınca engel olamıyorum, yüzümde bir tebessüm beliriyor. Kalbim, ya Resulallah, kalbimin dili olsa seni anlatmaktan yorulmazdı. Seni anlatmak istiyorum bu gece ağlayarak uyuyan o yetime. Seni anlatmak istiyorum umudu kırılmışlara, seni anlatmak istiyorum yorulmuşlara. Ya Muhammed, beni iyileştiren bu sevgi onlara da deva olsun. Hoş geldin efendim. Öyle hoş geldin ki hayatıma, öyle hoş geldin ki hayatımıza, ben böyle hoşluk görmedim. Doğum günün kutlu olsun efendim.